Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Birinci ünitemizi bitirdik. Ee, sizler de gerekli notlarımızı almışsınızdır. Şimdi arkadaşlar ikinci ünitemizin tekrarı ile devam ediyoruz. Ünite iki diyelim. Ve ünitemizin başlığı Teen Life. Sizlerin de bildiği gibi Teen Life diyoruz arkadaşlar. Neydi Teen Life? Gençlik yaşamı, genç yaşamı, genç hayatı. Çok güzel birkaç e, anlamda bunları söyleyebiliriz. Arkadaşlar ikinci ünitemizde tekrarlarımıza ilk olarak expressing likes and dislikes diyoruz. Peki bunlar neydi? Hemen bir hatırlayalım. Sevdiğimiz ve sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri ifade etme. İfade etme diyelim arkadaşlar. Hemen örneklerimizle başlıyoruz hemen. İlk olarak sevdiklerimizden başlayalım. Arkadaşlar diyoruz ki I like kalıplarımızı cümleler içerisinde kullanıyoruz. I like surfing the net diyoruz. Burada ing takısı kullanmamız gerekiyor bildiğiniz gibi. Sevme ifadelerinden sonra like gibi I like surfing the net diyoruz arkadaşlar. Peki neydi bunun anlamı? İnternette dolaşmayı severim. Çok güzel, harikasınız. Devam ediyoruz. Bir diğer cümlemiz I enjoy listening to pop music diyoruz arkadaşlar. Evet, anlamına bakalım. Bu da neydi? Pop müzik dinlemekten keyif alırım veya hoşlanırım da arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer kalıbımız I love playing tennis diyoruz. Peki bu cümlemizin anlamı neydi arkadaşlar? Tenis oynamayı çok severim. Bunlar ikinci ünitemizde karşımıza çıkacak olan sevdiğimizi ifade etmemize an-, e, faydalı olabilecek kelimeler.
Like, enjoy ve love diyoruz arkadaşlar. Like, enjoy ve love. Renkli kalem kullanır. Altını çizersek eğer bizler için çok daha faydalı olacaktır. Ve şimdi devam ediyoruz. Hangi cümlelerimizden sevmediğimiz şeyleri ifade eden kelimeleri anlatmayla devam ediyoruz. Bakalım bunlar neymiş? I don't like veya I don't like yerine arkadaşlar I dislike şeklinde de yazabiliriz. Getting up early diyoruz. Getting up early. Peki anlamı nedir arkadaşlar? Erken kalkmayı sevmem. Devam edelim. Bir diğer kalıbımız I hate watching T V diyoruz. Hate kalıbını biliyoruz arkadaşlar. Neydi anlamı? Nefret etmek. Çok güzel. Don't like, dislike ve hate. Sevmemek. Ve son kalıbımızı yazıyoruz şimdi. I can't stand listening to rap music diyelim. Bu neydi arkadaşlar? Ben rap müzik dinlemeye dayanamam, katlanamam, tahammül edemem demekti. Evet arkadaşlar, sevmediğimiz şeyleri ifade ederken kullandığımız kalıplar da bunlar. Don't like, dislike, hate ve can't stand. Bunları kullanıyoruz. Ve bunlardan sonra fiillerimizin sonuna ing takılarımızı getiriyoruz. Onları da renkli kalemlerimizle not aldık. Sevmediğimiz veya sevdiğimiz şeyleri ifade etme kurallarımız bunlardı. Şimdi arkadaşlar bizim için ikinci ünitede önemli olan başka bir konuya değiniyoruz. Başlığımızı not alalım. Expressing preference diyelim. Evet. Bu da sizlerin de bildiği gibi tercihlerimizi ifade etmek için kullandığımız kalıp.
Tercihlerimizi ifade etme diyelim. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, prefer'ü cümle içerisinde nasıl kullanıyorduk? Onları hemen bir hatırlayalım kısaca. Örnekler üzerinden gidelim isterseniz. I prefer ice cream to chocolate diyelim. Evet, anlamına bakacak olursak neydi arkadaşlar? Dondurmayı çikolataya tercih ederim dedik. Peki hangisi bizim tercih ettiğimiz kalıptır? Onları bir hatırlayalım kısaca. Demiştik ki prefer'den sonra isim, to, isim kullanılır. Bu neydi arkadaşlar? Bir ismi bir isme tercih etmek. Peki burada hangisi bizim tercihimizdi? Çok güzel, harikasınız. Prefer'e en yakın olan isim veya prefer'den sonra gelen isim. Peki yukarıda cümlemizde hangisi tercihimiz arkadaşlar? Ice cream. Şu şekilde altını çizip notumuzda alıyoruz. Burada bizim tercihimiz prefer'den hemen sonra gelen isimdir. Arkadaşlar, bu kalıbımız isimle kullanılan bir kalıptı. Şimdi farklı bir kalıp işliyoruz. Örnek üzerinden başlayalım. I prefer reading to watching T V diyelim arkadaşlar. Evet, anlamına bakıyoruz şimdi birlikte. Prefer'ı söylemiştik tercih etmek diye. Dedi ki ben okumayı televizyon izlemeye tercih ederim. Hemen bunun da kalıbını yazalım. Karşımıza nasıl çıkacak? Diyoruz ki prefer. Arkadaşlar, V'yi biliyoruz hepimiz. İngilizce'de verb fiil demektir. Ve biz bu fiili İngilizce'de V olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Prefer'den sonra da ing takısını kullanmamız gerekir. Prefer V-ing to V-ing diyoruz.
Evet, kalıplarımızı da bu şekilde hatırlamış olduk. Yani prefer'den sonra fiil kullandığımızda fiilin sonuna ing takısını getirmemiz gereklidir. Ve asıl önemli olan prefer'den hemen sonra gelen isim ya da fiil bizim tercihimizdir. Arkadaşlar, prefer konusunda burada bitiriyoruz. Ve ikinci ünitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Evet, en önemli kurallarımızdan bir tanesi W H questions diyoruz. W H questions. Nelerdi bunlar arkadaşlar? W H ile başlayan soru kalıpları diyoruz. Hemen onları kısaca hatırlayalım. Bunlar bizim için çok önemliydi. Neden? Çünkü sorularda çokça karşılaşıyoruz. Ve W H'li sorulan sorulara veya yardımcı fiil ile sorulan sorulara nasıl cevap vermemiz gerektiğini öğrenmiştik. Arkadaşlar, başlayalım W H'lerden yazmaya. Anlamlarını hatırlamış olalım. What, where, when, which, how diyoruz. What time, how often. How often dedik. Peki bu kadarla sınırlı mı bizim W H'lerimiz? Hayır. <clears throat> Ama en çok karşımıza çıkacak olanlar arkadaşlar ünitemizin içerisinde bunlardır. Evet, anlamlarını yazalım şimdi birlikte. What sizlerin de bildiği üzere ne demekti? Where, nerede veya nereye demek. When, ne zaman diyoruz arkadaşlar. Which, hangi ya da hangisi demek. How, nasıl. What time, arkadaşlar what time ile when çok karıştırılır. When ne zaman demektir? What time ise saat kaçta demektir. Bu ikisini, e, ayırt etmemiz gerekiyor. Çünkü sorularda biliyorsunuz cevapta, e, when'le alakalı bir cevap da olabilir ama soruda bize what time sormuş olabilir. Buna dikkat ediyoruz. Evet, how often sorumuz arkadaşlar. Ne sıklıkla, hangi sıklıkta veya ne sıklıkta demekti.
Veya hangi sıklıkla? Her ikisini de kullanabiliriz. Arkadaşlar, W H questions dediğimiz e, soru kalıplarımız da bunlar. Bunlarla çıkan sorularda anlamlarını bildiğimiz zaman kolaylıkla cevaplarımızı verebiliriz. Şimdi farklı bir konumuzla devam ediyoruz. Hemen yan tarafından devam etmek istiyorum. How often diyoruz. How often dedik arkadaşlar. Peki how often'ın anlamı neydi? Az önce yazmıştık. Ne sıklıkla veya hangi sıklıkla veya hangi sıklıkta diyebiliriz arkadaşlar. How often ile sorulan soru e, sorulara arkadaşlar şu şekilde cevaplar verebiliriz. Hemen onları aşağıda belirtiyoruz. Frequency adverbs diyoruz. Frequency adverbs diyelim arkadaşlar. Örnek olarak yazmaya başlayalım. Tabii önce anlamını yazıyoruz. Sıklık zarfları diyelim. Sıklık zarfları. Derslerde biliyorsunuz how often ile sorulan sorularda bizlerin eleme metotları vardı. Ee, how often'lı bir soruda hemen şıklardan eleyerek birkaç şıkka düşürebiliyorduk arkadaşlar. Bunlar nelerdi hemen görelim. Şöyle bir diyelim sıklık zarflarımıza. Always, usually ve never diyoruz. Neydi bunların anlamları? Always, daima, usually, genellikle ve never arkadaşlar asla, hiç demektir. İki diyelim ve devam edelim. Every day, every weekend ve arkadaşlar every month gibi kalıplar kullanabiliriz. Peki burada every'nin anlamı nedir? Çok güzel. Her demektir arkadaşlar. Every day her gün, every weekend her hafta sonu ve every month arkadaşlar her ay demektir. Devam ediyoruz. Son olarak how often'da en çok e, how often sorusunda en çok karşımıza çıkan cevaplar cevapları yazıyoruz şimdi. Once a day, twice a week, Three times a month diyoruz arkadaşlar. Evet, anlamlarına bakacak olursak sizin de bildiğiniz gibi once a day, günde bir kez. Bunların anlamlarını yazabiliriz üzerine. Günde bir kez. Arkadaşlar, twice a week, haftada iki kez veya iki kere. Three times a month, ayda üç kez demektir. Evet, how often sorusuna da bu şekilde cevaplar verebiliriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ikinci ünitemizle. Sizlere gruptan ikinci ünitemizin kelimelerini göndermeye devam edeceğim. Dersimiz bittikten sonra sizler onları çalışıyorsunuz bir ve ikinci ünitelerimize ve akşam bir saat belirleyip o saatimizde quiz yapıyoruz sizlerle. Sizler quizlerin cevaplarını yazıyorsunuz arkadaşlar, not alıyorsunuz. Quizimiz şıklı olacak, A, B, C şıkları. Ee, ben daha sonra sür-, belirli, belirlediğimiz sürenin dışında sizlere cevapları göndereceğim. Ve sizler de arkadaşlar kendinizi bu şekilde denemiş olacaksınız. Şimdi ikinci ünitemizle alakalı bazı kelimelerimize bakalım hemen. Onlar nelermiş? En çok karşımıza çıkan kelimelerden sizlerin de bildiği gibi archery. Evet, duyar gibiyim arkadaşlar. Okçuluk diyoruz. Harikasınız. Devam edelim. Argue, tartışmak diyoruz. Tartışmak. Devam ediyoruz arkadaşlar. En çok yine karşımıza çıkan kelimelerden compass vardı. Harikasınız. Duyar gibiyim. Pusula diyoruz anlamına. Devam edelim. Equipment diyoruz arkadaşlar. Evet, birlikte yazalım anlamını. Ekipman, araç, gereç demekti. Çok güzel. Devam edelim kelimelerimize. Yine ikinci ünitemizde çokça karşılaştığımız kelimelere örnekler yazalım. Fashion diyelim. Anlamı moda demekti. Devam ediyoruz. Folk kelimemiz vardı. Sizlerin de bildiği gibi halk demekti.
Ve en çok yine karşımıza çıkan kelimelerden bir tanesi impressive diyoruz arkadaşlar. Impressive, etkileyici. Süpersiniz. Etkileyici. Ve bir diğer kelimemiz map diyelim. Harika. Harita demek anlamı. Devam edelim arkadaşlar. Yine birkaç kelime yazalım ünitemizle alakalı. Evet, ridiculous kelimemiz vardı. Gülünç, saçma, komik demekti anlamları. Devam edelim. Rope vardı arkadaşlar. Sizlerin de bildiği gibi halat demekti. Ve bir diğer kelimemiz snob diyelim. Snob kelimemizi hatırlıyorsunuz. Neydi? Burnu havada, züppe demiştik bunun için. Ve denemelerde, testlerde çokça karşımıza çıkmıştı. Burnu havada kimse diyelim. Notlarımızı alıyoruz değil mi? Devam edelim arkadaşlar yine kelimelerimize. Tent diyoruz şimdi. Çadır demekti. Torch diyelim. Sizlerin de oyunlardan hatırladığı bir kelime arkadaşlar. Bu ünitemizde genellikle karşımıza fener olarak çıkmıştı. Ama tabii ki bir anlamı daha var. Meşale demiştik. Ama bir sınavda çıktığında fener olarak bileceğiz arkadaşlar anlamını. Evet. Ve son birkaç kelimemiz daha yazıyoruz. Types of music diyelim. Bu neydi arkadaşlar? Müzik türleri diyoruz. Müzik türleri. Ve son kelimemiz. Unbearable dedik. Dayanılmaz, katlanılmaz, tahammül edilmez diyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci ünitemizin kelimeleri. Tabii ki bu kadarla sınırlı değil. Bunları çoğaltabiliriz. Ben size gruptan kelim, çokça kelimeler göndereceğim. Quizler yapacağız birlikte. Ve devamını getireceğiz arkadaşlar. İkinci ünitemizin konularını burada sonlandırıyoruz. Ve devam ediyoruz. Şimdi üçüncü ünitemizdeyiz. Üçüncü ünite arkadaşlar bildiğiniz gibi In the Kitchen ünitesiydi. Ve hepinizin çokça severek işlediği bir üniteydi. Neden? Çünkü ünitemizin konusu mutfakta demek, değil mi? Ünite üç diyelim arkadaşlar.
In the kitchen diyoruz. Yani mutfak ünitemize geçiyoruz şimdi. Mutfak ünitemizde arkadaşlar bizim için önemli ifadeler vardı. Hemen onlara bakalım. Sıralama kelimeleri demiştik. Sizlerin de hatırlayacağı üzere mutfakta ünitemize başladık. Üçüncü ünitedeyiz. Devam ediyoruz. Sıralama kelimeleri diyeceğiz. Yazalım arkadaşlar. Evet. Anlamını yazıyoruz. Sıralama kelimeleri diyelim. Arkadaşlar, bir işin yapılış sırasını ifade etmek için şimdi yazacak olduğumuz kelimeleri kullanıyoruz. Öncelikle İngilizcelerini yazıp daha sonra birlikte anlamlarına bakalım. First, then, next, after that ve finally diyoruz arkadaşlar. Anlamlarını hatırlayalım isterseniz. First, ilk olarak, then, sonra, next, bir sonraki, after that, daha sonra ve finally arkadaşlar son olarak demekti. Cümlelerde veya sorularda bunlar nasıl karşımıza çıkar? Şimdi dedik ki arkadaşlar mutfak ünitesindeyiz. E, peki bizim mutfak ünitesinde ne yapmamız gerekir? Yemek yapmamız gerekir değil mi? Harikasınız. Yani bizim de soruları çözerken öğrendiğimiz bazı yemekler vardı. İşte taco yapımı veya Meksika yemekleri veya arkadaşlar fajita yapımı gibi birçok yemekten bahsetti bize ünitemizde. Bunları sıralarken bu kalıpları kullanıyoruz. Şimdi ilk kalıbımız bu şekildeydi. Hatta biz bunlara kodlamalar yapmıştık birlikte hatırlarsanız. İkinci kalıbımızla devam ediyoruz. First, second, then, after that ve yine finally ile bitiriyoruz. Finally ile bitirdik arkadaşlar. Bu da bizim ikinci kuralımızdı. Peki az önce bir kodlamadan bahsetmiştik. Neydi bizim kodlamamız? Çok güzel. Hepimiz hatırlamışızdır. Baş harflerini alıp tabii ki kalıbımız buysa eğer arkadaşlar, yani first, then, next, after that ve finally'den oluşuyorsa eğer ilk harflerini alıp bir kodlama yapabiliriz. Nasıl yapmıştık bunu? Fatih Terim, Ne arar? Fırında demiştik. Hatırlamıştır hepsi, hepiniz hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Fırında dememizin sebebini de hatırladınız. Çünkü üçüncü ünite yemek ünitesiydi. Arkadaşlar bu şekilde e, sıralama kalıplarımızı da kullanıyoruz. Hemen bunlarla alakalı bir örnek verelim isterseniz. Kısa bir paragraf yazalım. It is easy to make an omelette. Let me tell you how to make an omelette. Evet, kullanacağımız sıralama kelimelerini renkli kalemler ile belirtelim. Sizler de kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Put some oil into a pan and heat it diyoruz. Second, mix two eggs in a bowl. Then add some salt. After that, add some cheese and milk. Finally, pour the mixture into the hot pan diyoruz. Arkadaşlar, sıralama kelimelerimizi buradaki paragrafımızda çok daha rahat görmüş oluyoruz. Evet, anlamına bakacak olursak eğer ilk cümlemizde omlet yapmak kolaydır dedi. Let me tell you, size nasıl yapılacağını göstere anlatacağım şimdi diyor. First, ilk olarak Bunların altlarını çiziyoruz arkadaşlar. Put some oil into a pan. Tavaya biraz yağ koyun. And heat it. Ve ısıtın dedim. Second, ikinci olarak mix two eggs in a bowl. Bowl biliyorsunuz arkadaşlar, kase demekti. Bir kasenin içerisinde iki tane yumurtayı mix, karıştırın. Çok güzel, harikasınız, anlamlarını biliyoruz. Then, sonra add some salt. Biraz tuz ekleyin. Add eklemek de arkadaşlar. After that, daha sonra add some cheese and milk. Biraz peynir ve süt ekleyin dedim. Ve finally, son olarak pour the mixture into the hot pan. Mixture karışımda arkadaşlar. Karışımı sıcak tavaya dökün dedim. Ve bize burada sıralamasını nasıl kullanmamız gerektiğini gösterdi. Arkadaşlar, bir sonraki video çekiminde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.